Of kanalı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekiyorum. Abone olup like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada yeni bir ev yaptım. O güzel mi acaba? Çok merak ettim. Şurada evi beğenenlere şuradan bir aboneye like atsın be. Değil mi? Çok güzel evim. Buraya 3 tane, bak, bunun adı mor kafa. Bunun adı Jino. Jino yani. Bunun adı da Joker. Joker. Manyak Joker, beni üstüne niye alıyorsun? Evi gösterelim, gezelim, böyle gezdirelim. Böyle şöyle. Şimdi evin içine gezeceğiz arkadaşlar. Bir değişik bir yer yaptım buraya. Burada sandıklarım var. Bu işte burasını boş yaptım böyle. Öyle yaptım. Sonra buraya zaten girilmez. Buraya girilmez. Öyle gizli bir oda yaptım oraya. Ondan sonra burası böyle çıkış yeri. Buradan çıkıyorum. Üst kata. Burada şeyler var. Bilgisayarlar var. Buraya yanmadım. Şey var. Burayı yaptım. Şunu koltuk koydum. İki tane bunu koydum. İşte böyle bir tane falan bir şey koydum işte. Süsledik. Buraya bilgisayar koydum. Tabii. Şu balkon var burası. Oradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. O yüzden burayı kırsam öyle mi açabilirim acaba? Yok. Şuradan girebilirim. Şuradan girebiliyorum. Yok, buradan girilmiyor tamam. Şuradan girebilirim bak. Nereden? Burada zaten kapı yok. Kapısı yok balkonun. Açmamışım. Tabii şuradan bari açabilir miyim acaba? Yok. Bu böyle kalsın. Yani bunu açmayacağım, istemiyorum. Ondan sonra burada televizyonum var şöyle. Burası böyle. Ondan sonra arkadaşlar burası böyle. Zaten burayı göstermiştim. Şurası balkon tarafı.
Evet arkadaşlar. Burası balkon yeri. Buradan aşağısı var. İnebiliyoruz. Ondan sonra burası balkon arka yerleri, arka tarafları. Heh, burasıydı. Hemen burayı kırayım. Buradan giriş yok. Şöyle iki yer kırayım. Hem de buradan geçmek istersem buradan geçerim. Girerim sonra buraya. Eğer buradan bir tane daha video gelirse çekerim buradan. Çıkmak istiyorsam oradan işte. Gelir öyle bir videolarda. Şöyle bir yer. İki tane, üç tane atım var evde. Buraya giremiyordum ben. Hiç bilmiyordum buraya nasıl gireceğini. Sonra anladım. Bu balkondan geliyormuş. Da burası kapalıydı. Kapatmışım ben orayı. Orayı da balkon yapmışım. Evi unutmuşum. O kadar büyük yaptım ya arkadaşlar. Evi unutmuşum yani. O kadar çok yani. Burası balkon tarafı. Burayı zaten yapımcısı yapmış. Ömer Ege. Yani burayı da dün videomda söylemiştim. Yapımcısı yapmış. Bir de düşünce baloncuğun içine koymuşlar arkadaşlar. Oyunun yapımcısına buradan teşekkür ediyoruz. Yani oyunu üreten yani çıkartmış. Ben şaka yaptım size. Tabii ben bu evi yapmadım. Oyunu Play Store'dan indirdim tabii. Oradan bu evi açtım böyle. Yani buraya bu oyuncu da ben yapmadım yani. Hiç bilmiyorum o kim yaptı. Evde de bir tane domuzcuk var. Adı da Küçük Adam. Küçük Adam. Küçük Adam. Küçük Adam oğlum geliyorum. Küçük Adam. Bakın. Küçük Adam. Kahraman. Bu arada böyle tipim. Yakışıklıymışım. Yani hackerim ben. Hacker, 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 hacker. Burada sandıklarım var söylediğim gibi. Yani böyle bir küçük olsun bir ev yapmış adam. Yani buradan bu videomuzu izliyorsa çok teşekkürler. Yani bu evi yapmışsın. Küçük olmuş biraz ama çok efsane bir ev olmuş yani. Küçük olsa bile 3 tane katı var tabi. Ama çok güzel büyük yapmış yapımcısı, oyunun yapımcısı.
Yapan kişi. O kadar güzel yani. Buradan böyle aşağısı var. Böyle. Burayı böyle kapladım. Çok uğraştırdı beni. Yani burada 1000 yok, 1000 tane değil, 100 tane vardır en azından yani. Saymak çok uzun. Bir de aynı renkler ya, kafan karışıyor işte, sayamıyorsun. Ben sayamıyorum ama size bir göstereyim. Belki aranızdan böyle böyle hızlı sayanlar vardır. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 var. Şu anda da 8 var. Yani şu andaki de 8. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Burayı siz sayın. Şu yan tarafla öbür taraf 8 tane var. Size şu yan tarafı göstereyim. İyice bir bakın. Burası 8. Burayı da böyle hızlı sayanlar varsa aramızdan bunları sayabilirler yani. Ben burada 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane. Bir dakika. 8. Zor sayılması. O kadar çok koydum ki ben de uğraştım işte. Bu düşünce baloncuğunu da ben yapmıştım. Şaka yaptım tabii. Oyun indirmek çok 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 kolay. Yani bu evi istiyorsanız çok kolay yani yapılması. Hemen göstereyim size. Şuradan şu Minecraft Peus diyeceksiniz. Buradan çık çık. Böyle evler var. Değişik değişik. Şu gözüme küçük geldi, şu en sondaki. 3096.000 kat varmış. Yuh. Niye o kadar var ya? Bak bu ev çok güzel. 24.000 24.000 beğeniymiş. 6095K beğeni. Tabi 12.000 beğeni. Tam olmuyor buradan yani. Burayı bilmiyorum nasıl yapacağını. Şuraya direkt gibi geçelim. Evet. Burada da var. Aa, yeni boss gelmiş. Boss gelmiş oyuna. Şunu bir yükleyelim hemen.
Oha oğlum. Otobüs simülatör. Otobüs simülatörmüş bu da. Arkadaşlar. Bir bitmedin otobüs simülatör. Tam bitti. Minecraft oyna diyor. Minecraft oyna yani. Çok zor söylemesi. Normalde söyleyebilirsiniz. Min H Raft. Çıkalım şuradan hemen bir arkadaşlar. Geldi şu an. İstiyor diyor. Geldi işte. Oğlum bak ben çıldıracağım. Bu beta kim? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu beta kim? Bir dakika. Burada başka bir şey yok. Peki niye 14 tane var? Sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 11, 12, 13, 14. Tam 14 tane varmış. Ben yanlış saymışım. Şu herhalde. Hemen bir oynayalım arkadaşlar. Hemen bir oynayalım. Yapımcı birazcık zorlanmış olabilir. O iskelet boss çünkü o. Boss. Ne oldu? Ay falan çıktı. Yerler değişik. Kaynaklar yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Min H Raft Beta. Beta 11 11 0 54 Jolly P 440 S 301 81 57 43 San M Mu L 30 0. Niye açılmadı? Neyse. Arkadaşlar. Niye açılmadı? Acaba? Tam açıldı da. Şimdi ben bir game mode 1 alabiliyor muyum abi? Silah falan nerede?
G M M
Bunu bir fareye bile öğretebilirsin.
M Game
Şaşırtıcı olan o değil. İşte bu şaşırtıcı.
Mode 1 oluyor mu? Bir daha bir deneyelim. Yanlış olabilir. G M Mo D
Buna petrol karşılığında böyle yapmayı ben öğrettim. Petrol karşılığında böyle yapmayı ona öğrettim.
1.
Yani onlar zekasına sahipler.
Kılıç falan alacağım.
Karıncalar ya da arılar gibi. Yapay zeka bir yetiniyor.
Aldırtmıyor.
Petrol metabolizması.
Ne oluyor ya?
Ben benimle uğraşıyorum. Bunları
Arkadaşlar ben bundan korktum. Ben bundan çıkıyorum.
Atık suyumuz
Çok korkunç.
Suyunu kardeşler de orada
Yani korkudan yapabilirim.
Bir enjeksiyon kuyusuna basacağız.
Korktum.
İz kalmayacak.
Game Mode 1'e de alınmıyor. Buraya arkadaşımla oynuyorum, Ömer abiyle.
Bunlar çok zeki ve duygulu.
Neye bastım?
Onları öldürmek hiç etik olmaz.
Market yoksa çıkalım. Bakalım buraya ne tarz ev falan varmış.
Çevre koruma raporlarını yalan beyanla doldurduğunu, yalan söylediğine şahit oldum. Bu işte beraberiz.
Şu güzelmiş. Hello Neighbor'ın evi.
Ve şunları susturuver.
Oha, Hello Neighbor'ın evi. Kale. Ondan sonra değişik değişik yerler. Bakalım şöyle şuralara da bakalım. Arkadaşlar roket falan filan. Ev. Dağ evi. Şurada korkunçmuş. Burada Baldi var. Baldis Flat. Baldis. Yani Baldi yazıyor. Yani Baldis demek Baldi'nin anlamı işte. Baldi işte. Baldis falan filan. Bu ne ya? Tamam, ben burayı anladım. Pin is on bur ak. Yani burası şey, katil palyaçonun mekanı. Mekanı sahibi geri geldi. Gucugen gucugen.
Bir uygulama var.
Nerede?
Benim seçtiğim.
Sabah kaçta gelsin gözlük?
Benim seçtiğim şey. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Alta yazar mısınız? Luna Park mı olsun yoksa böyle güzel bir yer mi? Siz yoruma yazın. Ben ona göre. Luna Park diyenler bir yazsın. Bu eğlence gibi güzel yere iki yazsın. Start Challenge. Bir dakika arkadaşlar. Brawl Stars var mı acaba? Çok merak ettim. Dur. Brawl
Şifre geldi mi?
Stars yazalım arkadaşlar. Bulamayacak, bulmayacak. Oha.
Evet.
Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl. Bir dakika, doğru mu yazdım? S. S yazmam lazımmış. Tam şuraya sileyim. Stars. Ars. Brawl Stars. Yok arkadaşlar, Brawl Stars yokmuş. Olsaydı güzel olurdu. Brawl Stars Map V1'miş bu da. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İyi. Tamam. Şu bak, şu Luna Park'la, şu değişik yer, şu güzel evlerle ve şu deniz evle birisini söyleyeyim bak. Afrin Cit Cit bak A var, V var, R var, I var, N var, G var, I var, T var, Y var. Ondan sonra şu sulu görüyorsunuz şu evi. Sıt, Elit, Will, Laga, Star Tank, Sprov, işte bu. Luna Park'la şu güzel Sıt, Or, P, Prank. Bunlar işte. Yorumu yazın. Şu da güzelmiş, şu da güzelmiş. Şu ikisini de yazın, şunu da yazın. Bak benim dediğim ev işte. Şu yandaki bu. Gördüğünüz gibi şu gemi de olabilir. Sizin işte. Mesela gülcüklerden gemiyi bulup işte onu atıp ya da başka bir şey alıp ya da 1 2 3 falan şey yazıp gemi işte gemiyi seç bence, işte onu seç ben bunu seç bence diyebilirsiniz yani.
Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup aşağıdan like atmayı, bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın. Video gelince zaten size de bildirim gelmiş oluyor. Güle güle.
Şu iki.